Selamlar. Arduino ile robotik kodlama eğitiminde ikinci videodayız. Ben makine mühendisi topluluğundan Ali Demir. İkinci videoda eğitim serimizde analog veri girişlerinden bahsedeceğiz ve bir uygulama yapacağız. Analog veri alarak ve analog veri çıktısı göndererek motorun hızını potansiyometre ile kontrol etmeye çalışacağız. Şimdi potansiyometremi devremi bağlıyorum. Analog girişi potansiyometrenin orta bacağından alıyorum. A0 pinine bağladım. Diğer iki yandaki bacakları 5 volt ve toprak hattına bağlıyorum. Yönü fark etmiyor burada. Sadece potansiyometrenin çalışma yönünü değiştirir. Şimdi ise Arduino'da kodlamaya geçtim. Bundan sonra dersleri bu şekilde anlatmaya çalışacağım. Çünkü kodlama yaparken bir yandan çalışıp bir yandan konuşmak dikkat dağıtıcı olduğu için bu şekilde daha verimli dersin geçeceğini düşünüyorum. O yüzden bu şekilde anlatmaya gayret edeceğim. Şimdi kullanacağım potansiyometreye bağlayacağım. Pinleri bağladım. Ve potansiyometreden bir değer okuyacağım. Bunu da yazdırmak için pot değer değişkeni tanımladım. Pin modda potansiyometreyi input olarak belirledim. Seri haberleşme için serial begin komutu kullanıyorum. Ve potansiyometreden okunan alacağım değeri ekrana yazdırmak için serial print ve serial println komutlarını kullanıyorum. Yazdırırken bir miktar gecikme payı koyarak değerlerin daha okunaklı görünmesini sağlıyorum. Şimdi serial monitörde okunan değer 0. Potansiyometreyi alıp saat yönünün tersine çevirdiğim zaman potansiyometreden okunan değer 0 ile 1023 arası olacaktır. 0 ile 1023 arasında bit değeri okuyorum arkadaşlar. Bu okuduğum değerlere göre matematiksel hesaplamalar yapabilirim. Şimdi bağlantı şemasını gösterdim. Motor sürücünüzde pilinizi bağlayın. Output'lara motorunuzu bağlayın ve integer'lara da kartınızın PWM çıkışlarını bağlayın. PWM çıkışı olarak 3 ve 5 numaralı pinleri kullandım. Şimdi Arduino'nun bize sunduğu esnekliklerden birisi kendi fonksiyonumuzu yazmamız. Ben burada motor write fonksiyonunu kendim tanımlıyorum. Burada motor write fonksiyonu sayesinde analog bilgi yazarak PWM çıkışından step motor, pardon, DC motor sürücüye bilgi gönderebiliyorum. Burada 5 numaralı pine eğer değerlerimiz sıfırdan büyükse 5 numaralı pinden çıkış gönder, 3 numaralı pinden çıkış gönderme diyorum.
Şimdi ise analitik geometrinin hayatımızdaki uygulamalarından birini anlatacağım size arkadaşlar. Şimdi ben 0 ile 1023 arası bit okuyordum. Fakat ben PWM çıkışı gönderirken 0 ile 255 arası bit gönderebiliyorum. Bu Arduino'nun bize Arduino'da biz bu şekilde PWM çıkışını kullanabiliyoruz. Yani 255 gönderdiğimiz zaman maksimum voltaj çıkışı, 0 gönderdiğimiz zaman 0 volt, yani minimum voltaj çıkışı alıyoruz. Şimdi y eşittir mx lineer denklemini yazıyorum. Burada potansiyometreden okuduğum 0 ile 1023 arası değer analog çıkışta 0 ile 255 arasında hangi değere tekabül ediyor onu bulmaya çalışıyorum. Bu bir lineer değişim grafiği olduğu için m çarpı x formülünü kullanıyorum. Burada m değeri eğimim, eğim karşı kenar bölü komşu kenar, yani tanjantını alıyorum. Bu da 0.259 gibi bir katsayı değerine tekabül ediyor. İse kalan değişkenlerimi tanımlayabilirim. Hesapladığım katsayı değerine giriyorum burada. Bir de değişken olarak da hız bilgisi gireceğim. O yüzden speed x değişkeni tanımladım. Şimdi döngü kısmında çalıştıracağım fonksiyonları yazıyorum. Ben setup'ta pin mode diyerek led ışıklarını output göndereceğimi söylüyorum. Döngüde bir potansiyometre değeri okumam gerekiyor. Bunu analog read yapıyorum. Potansiyometrenin A0 bağlantısından. Bir hız değerini hesaplıyorum. Katsayıyla az önce hesapladığımız değer m çarpı x. Katsayı ve potansiyometreden okuduğum değeri çarptığım zaman bu benim 0 ile 255 arası göndereceğim PWM sinyalinin değerini verecek. Motor write komutuyla, fonksiyonuyla hız bilgimi fonksiyon içerisine gönderiyorum. Şimdi ise iki led bağlamıştım. Bu ledlerden motorun durma durumunda kırmızı led, hareket etme durumunda yeşil led yanmasını istiyorum. O yüzden dijital sinyal göndererek hızın ondan küçük olduğu durumda kırmızı ışık yanmasını, ondan büyük olduğu durumda da yeşil ışık yanmasını sağlıyorum. Potansiyometreyi çevirmeye başladığım zaman ledlerdeki ve motorun dönme hızındaki değişimi görebilirsiniz.